Ve renkler, turuncu renk. Çünkü senin kitabında renklerle diyet, renklerle zayıflama diye bir başlık var.
Evet, doğru.
Nedir renklerle zayıflama?
Şöyle aslında sağlıklı beslenme. Tabii ki sağlıklı beslendiğimiz zaman fazla kilomuz varsa zayıflıyoruz. Meyve ve sebzelerin renkleri çok önemli. E, renkleri aslında içerisindeki antioksidanı gösteriyor. Örneğin burada ben maydanozları gördüm.
Evet.
Yeşil, yeşilden başlayacak olursak avokado, bütün yeşillikler, roka, yeşil biber, maydanoz gibi bütün yeşil gördüğümüz meyve sebzeler, kivi, kesinlikle pazı, ıspanak, semizotu, bütün yeşillerin içerisinde yüksek miktarda C vitamini var.
Dereotu, tereotu, pazı, ıspanak.
Ve biz yeşili gördüğümüz zaman şunu diyebiliriz: ödem atıcı, kilo vermeye yardımcı ve kalp hastalıklarına karşı koruyucu. Mutlaka her gün en az bir avuç kadar yeşil renkteki meyve veya sebzeyi tüketmekte fayda var. Sağlıklı e, beslenme açısından, işte bizi hastalıklara karşı korusun diye ve tabii ki posa alımı açısından. Diğer bir rengimiz turuncu. E, turuncuda özellikle beta karoten çok yüksek. Yani
Şimdi şunu sormak istiyorum ama sen şimdi yeşillikleri e, yememiz gerekiyor dedin ya.
hı hı.
Mesela pazının yemeğini yaptık ya da salatasını yaptık, fark ediyor mu? Çünkü birinde birazcık kavuruyoruz, birinde taze taze yiyoruz.
Çok da fark etmiyor.
Ya da semizotu salatasını çiğden yoğurtla karıştırıp çok güzel oluyor.
Hı hı.
Ama hani limon sıkıp yiyeceğim, yemeğini yapacağım, soğanını salçasını birazcık kavurayım dediğimizde vitaminde kayıp var mı? Ya da besin değeri açısından.
Yani şöyle aslında kavurma işlemini artık çok fazla yapmıyoruz. Ya ben mesela mutfağımda kavurma işlemi yapmıyorum. E, çünkü kavurma işlemiyle beraber kanserojen madde oluşuyor yandığı için yağ. Yağı yakmadan aslında sebzeleri azıcık suyla çevirmek de aslında o kavurma işlemini çok iyi bir şekilde karşılıyor.
Zaten sebzelerde, ıspanakta ya da semizotunda, pazıda yine aynı şekilde koyduğunuz zaman bir suyunu bırakır, kendi suyuyla pişer zaten o, değil mi?
Kesinlikle. O kavrulmuş etkiyi gösteriyor. Örneğin soğan önden bir kavrulur ya. E, ben hiç kavurmam, yani yağla kavurmam ve hiç tavsiye de etmem. Sağlıklı beslenme açısından artık <laughs> çok azıcık suyla öldürüyorum.
Nasıl yapıyorsun? Suyla.
Aynı kavurma işlemi gibi oluyor. Yine yemekleri aynı lezzeti katıyor. Hiçbir fark etmiyor. Yani lezzet olarak geride kalan bir durum olmuyor. O yüzden birazcık suyla öldürmüş olmak da aslında bizim için yeterli. Bu şekilde yaptığımız bir sebze evet yemekte olabilir, salata da olabilir, e, çiğ olarak tüketebiliriz, meyve de olabilir ama en az mutlaka bir avuç kadar yeşili e, menülerimizde mutlaka tüketmeliyiz. C vitamini alımı adına.
Aynen öyle. E tabii yeşil yiyoruz diye ıspanaklı böreği de yemeyeceğiz yani.
Evet.
Kendimizi de kandırmayalım.
<laughs>
Biraz işimize geldiğimiz gibi anlarız yani. Hepimiz öyleyiz. İnsanız sonuçta.
Doğru. Tereyağlı olmasın. <laughs>
Aynen öyle. Şimdi yeşillikleri her gün bir avuç yemek gerekiyor.
Evet, kesinlikle.
Beslenmede, sağlıklı beslenmede.
Evet, en az bir avuç yeşil olması gerekiyor.
Yeşil mercimek.
Beş tane rengimiz var. Yeşil mercimek kuru baklagille giriyor. Aslında bu yeşil meyve ve sebzelerdeki yeşiller. Yani meyve sebzelere bakarken bizim mutlaka renklerine de bakmamız lazım.
Hep aynı meyve sebzeyi yersek bu sefer hep aynı çeşit antioksidan ve vitamin almış oluruz. Bu yüzden beslenmemizde evet çeşit çok önemli. Bütün besinleri tüketmemiz gerekiyor. Aynı şekilde meyve sebzelere bakarken de rengine göre çeşitlilik sağlamış olmak bizi daha çok sağlıklı yapar ve hastalıklara karşı daha çok korur.
Güzel.
E, renkli beslenen bir kişi daha renkli yaşar. Kendisini çok daha iyi hisseder, daha mutludur, daha enerjiktir. Bu açıdan da evet çok doğru, mutfağı daha renklidir.
Alternatif de çoktur mutfakta değil mi?
Hayatı da renklenecektir aslında.
Biz turşularımızı gösterdik şu an ekranda. Pancar renkli gerçekten. Sonra da karnabahar görüyorum ben.
Mor renk.
Ee, biber turşusu görüyorum.
Evet, karnabahar beyaz.
Elmamız var, o sirkemiz bizim. E, taze fasulye turşusu var. Şimdi yeşillikler denilince mesela bu noktada sormak istiyorum. Hem turşuyu soracağım hem de salatalık ya da e, taze fasulye turşusunu soracağım sana.
Evet.
Ay, İnsanın ağzı sulanıyor görünce değil mi turşuları?
Salatalık. <laughs> Doğru. Salatalık ve taze fasulye de evet yeşilde yer almakta. C vitamini çok yüksek, kalp hastalıklarına karşı koruyucu, postası çok yüksek, sindirim sistemi açısından çok faydalı. Özellikle ben salatalığı zayıflama diyetlerini çok tavsiye ediyorum. E, atıştırma ihtiyacını çok iyi karşılıyor. Kalori içeriği çok çok düşük, su miktarı çok yüksek. Örneğin gece acıkmaları olan kişilere mutlaka diyorum ki bol bol salatalık yiyin. Çünkü o kıtırtılı ve hışırtılı ses aslında insanı sakinleştiriyor. Benim yüksek lisans tezim bu konuyla ilgiliydi. Stres durumunda daha çok insanlar ne yerler? Daha böyle çıtırlı ses çıkartan, hışırtılı paketi açılan, e, kıtır kıtır ses çıkartan besinler.
Mısır patlatırız, cipsler açılır.
Evet, çok doğru. <laughs> Ama salatalık da aslında aynı etki yaratıyor.
Doğru.
Yine kıtır kıtır, sulu sulu, hani bir ısırma efekti var ve ses çıkartıyor. O yüzden stres anında eğer bir e, yeme eğiliminiz söz konuysa ve hani bunu asla durduramıyorsanız o zaman evet salatalık yiyebilirsiniz. Veya gece işte film izliyoruz, film keyfi yapıyoruz ama birazcık da saat geç. Fazla da kilomuz var artık, yaz da geliyor. Aslında mevsime göre değil tabii ki, her mevsimde fit olmamız lazım ama o zaman televizyonun karşısında salatalığımızı mesela istersek doğrayabiliriz. Yine kabuğuyla beraber iyi yıkanmış bir salatalığı kıtır kıtır tüketebiliriz.
Tuz, tuz, tuzlarız ya.
Kalorisi yok denecek kadar az. Evet, çok tuzlamamak lazım çünkü biz gerçekten ülke olarak çok tuz tüketiyoruz.
Evet.
E, günlük almamız gereken tuz miktarı aslında altı gram kadar. Dünya Sağlık Örgütü böyle diyor. Yani bir çay kaşığı kadar toplamda.
O da silme, tepeleme değil.
Ama tabii ki evet çok doğru, silme. <laughs> Ve bütün besinlerden aldığımız tuz böyle olmalı. Yani paketli ürünlerden de biz alıyoruz, normal besinlerden de alıyoruz.
Yemeğe zaten katıyoruz.
Örneğin maden suyu içiyoruz, oradan alıyoruz. Sodyum aslında aldığımız tuz toplamı. E, o yüzden artık yemeklere çok da tuz etmeme, ekmemek lazım. Hatta benim bir e, başlattığım bir kampanya var. Tuzluklara baharat hashtag ile paylaşımlar yapıyorum sosyal medyada. Tuzlukları boşaltın, içine artık baharat koyun diyorum. Çünkü çok fazla miktarda tuz tüketimi kalp hastalığı, hipertansiyon, pek çok hastalığa riske e, tabii ki arttırıyor. E, bu yüzden tuzlu tüketimini azaltmak da çok etkili.
Şimdi renklerle beslenmeyi ve zayıflamayı konuşuyoruz. Ee, yeşil sebzeleri mutlaka yemek gerekiyor. Yeşil sebzelerden yapılan turşuları yediğimiz takdirde zayıflar mıyız? Çünkü turşu da birazcık ödem yapar, bir şişlik yapar, iştah açar, tehlikelidir.
Çok hem de. Evet. Şu an Ee, evet, bir miktar faydalı.
Çok e, faydalı
Bazı turşularda probiyotik oluyor ama mutlaka turşu yiyin demiyoruz.
Tabii.
Hani çok da o kadar faydalı bir besin değil çünkü tuz miktarı çok yüksek gerçekten ve biz gerçekten çok tuz tüketen bir ülkeyiz. Ee, o yüzden turşu tüketimi miktarına dikkat etmekte fayda var. Artık şu an hani daha çok meyve sebze pazarlarda, marketlerde karşımıza çıkıyor. O yüzden biraz turşunun artık mevsimini geride bırakabiliriz. Daha çok taze meyve sebze tüketmek şu an için daha faydalı olur.
Aynen öyle. Mesela pilavda turuncu o kadar güzel görünüyor ki buhara pilavındaki havucumuz.
Evet.
Turuncu gıdalarla nasıl zayıflayacağız? Çünkü şeker oranı fazladır değil mi havuçta?
Havucun bir miktarı evet fazla.
Evet.
E, turuncu besinlere aslında o rengini veren pigmentin adı beta karoten. Yani beta karoten çok yüksek olan besinler turuncu renkte oluyor. Portakal gibi, mandalina gibi, havuç gibi, e, bütün turuncu gördüğümüz malta eriği mesela çıkacak, malta eriği. E, turuncu renkteki bütün meyve sebzelerde beta karoten, A vitamini çok yüksek miktarda bulunuyor. Örneğin tatlı patates e, yine turuncu renktedir ve çok faydalıdır. E, Bunları da mutlaka günlük beslenmemizde bizim bağışıklık sistemimizi güçlendirmesi için tüketmemiz gerekir. E, ha, aslında meyve veya sebze olması önemli değil. Mutlaka A vitamini alımı adına en az yine bir avuç kadar turuncu renkte meyve veya sebzeyi tüketmiş olmakta fayda var. A vitaminini almak için.
Şimdi havucun bir de kırmızısı da var.
Evet.
Kırmızı havuçla turuncu havuç arasında besin değeri anlamında ne fark var?
Antioksidan farkı var. Turuncu renkte daha çok beta karoten var. Mor havuçta mor renge giriyor. Antosiyanin diye başka bir madde var. O da anti-aging yapıyor. Yani gençlik ve güzellik sağlıyor. Yaşlanmayı geciktiriyor. Bu yüzden işte renklerde aslında ikisi de havuç ama içindeki antioksidanlar çok farklı.
Mesela havuçta yağda eriyen vitamin olduğu için mesela havuç salatasında ya da havuç suyu içtiğimizde bazı insan, benim eşim havuç suyunu çok sever ama mutlaka ben bir iki damla zeytinyağı damlatırım ki yağda eriyen vitaminleri alabilsin diye.
Hastalıklara karşı koruyucu olması. Hı. Hı hı.
Doğru mu? Yani havuç suyu içerken ya da havuç yediğimiz zaman mutlaka bir yağla temas etmesi gerekiyor mu?
Yağla temas ettiğinde evet yağda eriyen vitaminler aktive oluyor ama eğer biz yağsız tüketirsek de vücudumuzda aktive, aktive oluyor yine. Ee, bir miktar evet illa katmak gerekmiyor artık.
Ya illa katmak gerekmiyor. Aa.
Bilimsel çalışmalarda bunu görüyoruz.
Dışarıda da çünkü söylüyor havuç suyu. Diyorum ki mutlaka yağ ilave ettir hayatım diyorum.
Hmm. Evet.
Ettiriyor mu bilmiyorum tabii.
<laughs> Katmasa da olur.
Ama öyle bir dert etmeye gerek yok.
Çok doğru. Hı hı.
Güzel. Kırmızı havuç salatalara çok yakışıyor.
A vitamini yine. Yağda eriyen vitamin. Evet.
Çok da lezzetli oluyor gerçekten. Havucun yine turşusu da kütür kütür lezzetli oluyor, güzel oluyor.
Çok.